Koca Mehmetler Köyü'nün içine kadar girmiş durumda. Bu taş ocakları şirketleri ne mera tanıyor, ne çam ağacı tanıyor, ne orada yaşayanları tanıyor. Aslında Foçalıları tanımıyor. Bu zihniyet Foça'nın Koca Mehmetler Mahallesi'nde yirmi dört hektarlık alanda yeni bir taş ocağı açmak istiyor. Hali hazırdaki taş ocaklarının çevreye, yaşam alanlarımıza verdiği tahribat ortadayken yeni bir taş ocağının açılacak olmasını kabul edecek miyiz? Hayır! Kabul edecek miyiz? Hayır! Biz Foça halkı olarak başka bir Foça yok diyoruz. Sesimizi yükseltirken bu sesimizi duymazdan gelenlere bugün sadece sözümüzle değil, fotoğraf sergimizle de haykırıyoruz. Koruma altında olmadığını, olmadığı belirtilen alanı ancak hiç görmemiş masa başında proje üretenler ancak bilir. Ama Foça'yı bilenler, Koca Mehmetleri, hani cennetten bahsediyoruz ya, o cenneti dağ arasında Koca Mehmetlere çıkıp da o dağından görebileceğiniz alanı bir kere görenler oraya taş ocağı projesi onayını vermezler. Üçüncü taş ocağının açılmak istendiği alan, yani Koca Mehmetler Köyü iki bin on yedi yılından bu yana Kültür Bakanlığı tarafından kentsel sit alanı olarak ilan edildi. Kentsel sit alanları içerisinde korunması gereken kültür varlığı niteliğindeki yapıların yanı sıra bunlarla bütünlük sağlayan geleneksel doku karakterleri, silüeti, yoğunluğun korunması amacıyla tescilli olmasa dahi töresel nitelik taşıyan kentsel dokunun koruması esastır. Taş ocakları orada bir tırtıl misali doğayı, dağı, merayı, çam ağaçlarını, asıl Koca Mehmetler Köyü'nü yok ediyor. Karabaş otu bu bölgenin endemik bitki örtülerinden bir tanesi. Bu geçen yıl taş ocağının o bölgeye faaliyetini başladığı günden bu yana her geçen gün yok oluyor. Evet, sadece iki bin beş yüz endemik bitkiden sadece bir tanesi karabaş otu. Kaynatıp içebilirsiniz ama taşı kaynatıp içemezsiniz. Ve bir kere daha yüksek sesle haykırıyoruz. Dünyanın üzerinde başka bir Foça yok.
Dünyanın üzerinde başka bir Foça ve başka bir Koca Mehmetler Dağı yok. Alkışlarımızla basın açıklamamıza devam ettiriyoruz. Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Yaptıkları kirli işlerin olduğu yere bayrağımızı asarak o kirli işleri sürdürmelerine izin vermeyeceğiz. O bayrak orada çam ağaçlarının, orada endemik bitkilerinin, orada yaşayan vatandaşların alnının akıyla ağaçlarımızın arasında, Koca Mehmetlerin tepesinde dalgalanacak. Aynı ters mezar anıtının olduğu bölgedeki gibi buraya da Çevre Bakanlığı ÇED için e, soru sormuş, bilgi sormuş. Belediye dün gelen yazıya acilen o bölgede taş ocağının açılmaması gerektiği bilgisini vermiş. Teşekkür ediyoruz ilgililere.
Ey benim kibirli insancıklarım!